Bugünkü konuğumuz Hyundai i on. Hyundai i on yeni nesliyle aramızda ve aslına bakarsanız oldukça da farklı bir otomobil. Selefine göre yerini aldığı modele göre bu farklılıklarının bir kısmı kullanışlıkta, bir kısmı da tarzında belki de e, yaşanmış diyebiliriz. Bu sınıf enteresan bir sınıf, mini sınıf olarak adlandırılıyor. Bu sınıf küçük sınıfın bir altında yer alıyor ve şu dönemde, içinde bulunduğumuz dönemde biraz şansları azalıyor bu otomobillerin. Çünkü elektrifikasyon var, emisyon normları var ve bunlar pahalı e, uygulamalar. Bu pahalı uygulamaları da bu küçük araçların fiyatlarına yedirmek biraz zorlaşıyor üreticiler için. Bu nedenle de bu araçların geleceği çok da parlak değil, en azından Avrupa pazarı için. Durum böyle. i on bunun aksini ispatlamaya çalışıyor. Bu sınıfın hala potansiyeli olduğunu göstermeye çalışıyor ki zaten Hyundai grubu da bu sınıfta oldukça güçlü aslına bakarsanız. E, rekabetinde bayağı kızışık olduğu bir sınıf. Hemen bir etrafında dolaşalım Hyundai i on'un. Bazı ebatlarından burada belki bahsetmem lazım. Otomobilin yüksekliği iki santimetre azalırken genişliği de iki santimetre artırılmış. Bunun anlamı hem yerde kapladığı alan genişlemiş hem de o eski e, minivan hissi biraz daha azalmış. Park yerinde daha kaslı, daha güçlü görünmesi sağlanmaya çalışılmış otomobilin. Boyu aynı ama üç metre altmış yedi santim bu otomobil oldukça kısa bir otomobil. Şehirde mutlu olması için tasarlanmış bir otomobil. Tabii ki bazı sunumlarda da bunu görebiliyorsunuz. Bagaja geçmeden önce C sütunun üzerinde çok güzel bir i on logosu var. Ee, enteresan bir yerleşim bu. Bagaja geri dönecek olursak dediğim gibi üç metre altmış yedi santimlik kısa bir otomobil. iki yüz elli iki litrelik bagaj hacmi mevcut bu otomobilin. iki yüz elli iki litreyi e, anlatmam gerekirse size, kıyaslamam gerekirse daha doğrusu. Mesela Hyundai i yirminin yani i on'un büyük ağabeyinin bagaj hacmi de üç yüz litre. Arada elli litre civarında bir fark var. elli litre demek belki e, bir küçük boy valiz demek. Tam olarak öyle bile değil aslına bakarsanız. Yani burada gayet güzel bir kullanışlılık mevcut. Bazı küçük sınıf üyeleri iki yüz seksen litre civarında hacme sahip. Böyle de bakarsanız eğer üç metre altmış yedi santimden çok çok iyi işler çıkarmış Hyundai mühendisleri. Selefine göre eşik yüksekliği azaltılmış. Hala burada bir karış kadar bir yükseklik farkı var. Buradan evet bazı ağır eşyaları çıkarmakta biraz zorlanabilirsiniz. Yine de kullanışlı bir bagaj olduğunu söyleyebilirim. Dikdörtgen bir bagaj. Var olan hacmin tamamını çok rahat bir şekilde kullanabileceksiniz. Asimetrik olarak katlanabilen sırtlıklar mevcut. Araç küçük olduğu için zaten çok basit bir şekilde buradan işinizi halledebilirsiniz. Ve koltuk sırtlıklarını yatırdığınızda da bin elli litreye kadar genişletebiliyorsunuz. Yine de evet mobilya alışverişiniz için bu araç uygun olmayacaktır. Ama ufak tefek büyük eşyaları, iri eşyaları taşıyabilirsiniz. i on bunlara hazırlıklı. Arka koltuklara geçelim, orada ne varmış? Ebatlardaki en önemli değişim aks mesafesinde yaşanmış. dört santim artmış aks mesafesi ama hala iki metre kırk iki santimlik aks mesafesine sahip. iki metre kırk iki santimde öyle iki metre kırk üç diyebiliriz aslında. iki metre e, dört yüz yirmi beş aslında. iki metre kırk üç santimlik aks mesafesi hala oldukça kısa. Küçük sınıf üyelerinden on santim kadar daha kısa bir aks mesafesi var. Buradaki alan nasıl peki? Gördüğünüz gibi hiç de kötü değil. Benim boyum bir yetmiş beş. Bu sürücü koltuğu bana göre ayarlı. Bir, burada gördüğünüz gibi gayet güzel bir diz mesafesi var. Ayağımı koltuğun altına doğru da uzatabiliyorum. Ve buradaki hissim aslında hiç de kötü değil yani. Alan hissi gayet güzel. Baş mesafesi de iyi. Bu araçta bir sunroof açılır, e, cam tavan ya da cam tavan gibi bir donanım bulunmuyor. Yani kayıp olan bir e, tavan değil bu. Ve bu sayede de güzel bir baş mesafesi de var. Açık renk kaplamalar kullanılmış. Açık renk koltuk kaplamaları ve tavan kaplamaları var. Bunlarla birlikte de ferahlık hissi güzel. Cam genişlikleri artırılmış. Eski versiyonda birazcık daha e, süslü bir tasarım belki vardı. O nedenle cam çizgileri biraz daha yüksekti. Bu sayede bu ferahlık algısı da bayağı bir ilerlemiş. Kalite konusunda öyle çok bir şey beklememeniz gerekiyor tabii ki ama burada bir kapı iç cebi var. Örneğin e, vites konsolu arkaya kadar gelmiş. Burada orta tarafta yine ikinci bir saklama alanı mevcut. Böyle baktığınızda da beklentilerinizi verebilecek bir koltuk diyebilirim. Bu araçta çok rahat bir şekilde dört yetişkin seyahat edilebilir. Bu konuya değinmişken de ilginç bir bilgi vereyim. Türkiye'de beş koltuklu olarak satılıyor i onlar ama Avrupa'da bazı pazarlarda isterseniz dört koltuklu olarak satın alabiliyorsunuz. Bu ne demektir? Buradaki bu fazladan kafalık ve fazladan emniyet kemerine para ödeme, ödememe ihtimaliniz mevcut demektir. Çünkü gerçekçi olursak bu otomobilin arka koltuğuna üç kişi sığmayacaktır. Çok küçük bir şaft tüneli var aslında bakarsanız orta taraf için güzel bir hazırlık yapılmış. Koltuğun bu bölümü çok şişkin değil. Sırtın bölümü biraz şişkin. Ee, burada aslına bakarsanız güzel bir alan var. Ba-, e, ayaklarımı şaft tünelinin üstüne koyabiliyorum. Ama yine de üç tane yetişkin burada tabii ki aracın genişliği öyle çok fazla olmadığı için rahat edemez, sığamaz daha doğrusu herhalde. Böyle özetlemek lazım. Bu tarafa geri dönüp e, son bilgileri paylaşayım size. Bir kol dayanağı tabii ki yok ama çok güzel bir e, özelliği var. Bu arada koltukların arkasında cepler de yok, onu da atlamışım. Çok güzel bir özelliği var bu otomobilin. Arka koltukta oturanlar için de emniyet kemeri uyarısı var. Arka koltukta oturanlar emniyet kemerini takmadığında aktif olarak ağırlık sensörlü olarak bunu yapıyor. Ee, emniyet kemeri uyarısı var. Çok çok güzel bir özellik. Arka koltuklarda oturanlara emniyet kemeri taktırın. Siz de arka koltukta otururken emniyet kemerinizi takın. Çünkü arka koltukta oturanlar bir kaza anında sizin koltuğunuzu kırabilirler ve sizi hava yastığının menziline e, itebilirler. Bu nedenle de hava yastığından zarar görebilirsiniz ön koltukta oturduğunuz için. Yani önde oturduğunuz için sürücü ve ön yolcu için çok çok önemlidir. Arka koltuktakilerin kemerlerini takması her şeyden önce kendi güvenlikleri için de çok çok önemli. Bu güzel bir donanım. üç koltuk içinde emniyet kemeri uyarısı mevcut arka koltuklarda. Şimdi direksiyona geçelim. Orada neler var onları görelim.
Şimdi de Hyundai i on'un direksiyonundayız. Önce kokpitten bahsedeyim. Öncelikle darbuka çalarak kalite kontrolü yapıyorsanız bu otomobil size göre değil. Herhangi bir yerinde yumuşak bir plastik yok. Çünkü bu otomobiller maliyet odaklı otomobillerdir. Ve maliyet odaklıysanız da yumuşak plastiğe para harcamazsınız. Onun yerine fonksiyonlara önem verirsiniz. Burada da o yapılmış. Dokunduğunuz yerlerde güzel malzemeler var. Örneğin şu ortadaki kuşağın dokusu gerçekten de çok güzel. Ve diğer yerlerdeki plastikler de iyi seçilmiş. Havalandırmaların çevresinde mesela saten plastikler var. Buradaki ekranın etrafında lake kaplamalar var. E, sinyal silecek kolları vesaire. Her şey iyi seçilmiş. Kalite algısı konusunda anormal kötülüğü yok. Ama dediğim gibi öyle darbuka çalarak kalite kontrolü yapıyorsanız mutlu olacağınız bir otomobil değil. Kullanışlılık, kullanım konusunda neler var? Buradaki sekiz inçlik ekran e, baz donanım dışında standart olarak sunuluyor. Ergonomisi çok güzel, ekranın yerleşimi çok güzel. Hatta bana şöyle bir yerleşimiyle Golf sekizi hatırlattı bile diyebilirim. Şöyle çok uzaktan, çok kısık gözle falan bakarsanız belki Golf sekize benzetebilirsiniz kokpitin yapısını. Yerleşimi güzel, ergonomisi güzel, çözünürlüğü güzel. E, geri görüş kamerasını buraya yansıtabiliyorsunuz. En üst donanımda sadece sunuluyor. Genel olarak kontrolleri güzel. Benim bu konuda eleştirebileceğim tek şey şu koca ekrandan araç ayarlarını yapamıyorsunuz. Onu gösterge tablosu içinde küçük ekrandan yapmanız ve e, direksiyon üzerindeki düğmelerle birlikte yapmanız gerekiyor. Gösterge tablosu rahat takip ediliyor. Ortasındaki ekranda yol bilgisayarı verilerini izleyebiliyorsunuz. Ee, diğer durumlar, saklama alanları tabii kapı iç cebi çok büyük değil ama bir litrelik şişeleri alabiliyor. Arka tarafta söylemedim. Arkadaki kapı içi gözlerde bir litrelik şişeleri alabiliyor. Bu çok güzel bir e, sunum gerçekten de. Birkaç eşyanızı da oraya yerleştirebilirsiniz. Vites kolunun önünde güzel bir saklama alanı mevcut. Ne yazık ki zemininde kalın bir plastik yok. O yüzden mesela anahtarını koyar, anahtarınızı koyarsanız burada sürekli ses yapıyor. Onun arkasında küçük bir saklama alanı mevcut. Vites kolunun arkasındaysa yan olarak değil ama yan yana değil ama çapraz en azından konumlandırılmış. Çünkü sıralı olan e, bardaklıklar biraz zor kullanılıyor. Yan yana olanlar daha kolay kullanılıyor. Buradakiler de çapraz yerleştirilmiş. İki tane bardaklık, bir küçük saklama alanı, hatta e, vites konsolunun arkasında el freninin yan tarafında boş kalan her yerde saklama alanı olarak değerlendirilmiş. Bunların da neredeyse tamamının zeminleri kaplamasız. O e, yumuşak kaplamalar yok. Orada da sadece bardaklıklardan bir tanesiyle arka tarafta, o arka tarafta ortak kullanılacak saklama alanında bu tarz bir kaplama kullanılmış. Anahtarınızı herhalde o bardaklığa koymanız bekleniyor. Diğer bir saklama alanı burada hemen torpido gözünün üstünde. Bunlar genelde çok kullanışlı olur. Virajda eşyalarınız uçar gider ama bunun ön tarafında küçük bir çıkıntı var. O sayede de eşyalarınız orada durabiliyor. En azından yolcular eşyalarını oraya koyabiliyorlar. Torpido gözü çok fazla büyük değil. Kullanma kılavuzuyla dolmuş. Saklama alanları genel olarak böyle kullanışlı güzel bir e, kokpit olduğunu söyleyebilirim. Son olarak da sürücü tarafında siperlikteki aynada kapak olsa da buradaki yolcu tarafındaki e, aynanın kapağı bulunmuyor. Sürüş bölümüne geçersek peki neler var? Otomobilin e, sürüşe ilişkin ebatlarında ciddi değişiklikler var. İz genişlikleri değişmiş ya da e, aks mesafesi değişmiş. Tabii ki sonucun da farklı olmasını bekleyebilirsiniz. Otomobilin arka aksı da değiştirilmiş mesela. E, bu da enteresan bir durum. Eskiden üçgen biçimli bir torsiyon çubuğu varmış. Artık U biçimli bir torsiyon çubuğu var. Muhtemelen artan aks mesafesiyle daha rahat bir alan kullanımı vardır otomobilde. Bu sayede de daha e, gelişmiş, daha e, iyi sonuçlar verebilen bir arka aks kullanmayı başarmışlardır. Sonuç nasıl peki? Sürüşün bu bölümünden başlayayım tabii ki. Sonuç gayet güzel. Otomobil çok olgun bir sürüşe sahip. Selefi de böyleydi. Selefi de olgun bir karaktere sahipti ama ne olursa olsun o küçüklüğünün neden olduğu bazı handikaplarla birlikte geliyordu. Aks mesafesi bir otomobil ne kadar kısaysa çukurlardan, tümseklerden o kadar çok etkilenir. Çünkü ön aksla arka aksın geçiş süreleri arasındaki fark azalır. Ön aks daha e, çukurun, tümseyin etkisinden tamamen kurtulamamışken arka aks bu aynı etkiyi yaşar ve sonuçta daha fazla sarsıntı hissedersiniz. Buradaysa bunlar bertaraf edilmiş. Hala kısa aks mesafeli bir otomobil ama yine de o kadar çok etkilenmiyorsunuz. Hem ön aks hem arka aks darbe emiş konusunda çok çok iyi çalışıyor. Otomobilin sessizliği gerçekten etkileyici. Sınıfı için etkileyici. Bir üst sınıfta, küçük sınıfta kıyaslanabilecek kadar etkileyici. Bu otomobilin sürüşünü çok rahat bir şekilde Hyundai i yirmi ile kıyaslayabilirsiniz. Şu anda güncel versiyondan bahsediyorum. Birkaç ay sonra izliyorsanız bu e, videoyu, çekim ben çektikten birkaç ay sonra izlerseniz bu videoyu, yani iki bin yirminin Eylül, Ekim'i gibi yeni nesil bir Hyundai i yirmi tanıtılmış olacak. Tabii ki farkı o arttırmış olacaktır kuvvetle muhtemel, ama şu anda satışta olan i yirmi ile çok rahat bir şekilde kıyaslanabilir bu otomobilin sürüşü. Şehir içerisinde kıvrak bir sürüşe sahip otomobil ve e, gerçekten de bu konuda da amacına ulaştığını gösteriyor. Enteresan bir konu, şehir dışında pek uygun değildir bu otomobiller. Küçük yapıları, biraz gürültülü sürüşleri e, ve birazcık zıpır bir havaları vardır sürüşlerinde genel olarak bu sınıftaki otomobillerin ve otoyolda sizi mutlu etmezler. Otoyolda yüz yirmi yüz otuz kilometre saat e, hızlı tempoya uyamazsınız, uyumak istemezsiniz, daha yavaş gitmek istersiniz. O da çok sıkıcı olur, uzatır e, yolunuzda, yolda, yolda geçirdiğiniz zamanı. Bu otomobil öyle değil. Bu otomobil otoyolda da çok rahat ediyor. yüz yirmi yüz yirmi beş kilometre saatlik hızlarla çok rahat bir şekilde seyahat edebiliyorsunuz. Hatta daha fazlasını da tabii ki yapabilirsiniz. Bu da güzel bir ortalama aslına bakarsanız. Güzel bir orta yol bulunmuş. Şehir içerisinde daha kıvrak olan rakipleri var. Mesela Smart dört dört şehir içerisinde daha kıvraktır kesinlikle. Ama şehir dışına çıkmak istemezsiniz onunla. Otoyol sürüşü yapmak istemezsiniz Smart dört dört'la. Bu otomobil gayet olgun bir şekilde karşılayabiliyor şehir dışı yolları da. Ee, yani Evin tek otomobili olabilecek pozisyona sahip, başarıma sahip Hyundai i on. Bunu yaparken kullandığı güç kaynakları iki tane motor seçeneğiniz var. bir litrelik ya da bir nokta iki litrelik benzinli motorlar. bir litrelik motor üç silindirli, altmış yedi beygir güç, doksan altı Newton metre tork üretiyor. bir nokta iki litrelik motor dört silindirli, e, o da seksen dört beygir güç, yüz on sekiz Newton metre tork üretiyor. Bu motorlardan bir litrelik olanı isterseniz beş vitesli manuel şanzımanla, isterseniz de buradaki gibi beş vitesli otomatikleştirilmiş manuel şanzımanla, tek kavramalı bir otomatikleştirilmiş manuel şanzımanla satın alabiliyorsunuz. bir nokta iki litrelik motorsa sadece beş vitesli otomatikleştirilmiş manuel şanzımanla satılıyor. İçinde bulunduğum versiyon bir nokta iki litrelik motora sahip. Elit donanımlı tabii ki en pahalı i on versiyonu her zaman olduğu gibi. E, bu motorla ve bu şanzımanla birlikte çekiş gücü gayet iyi motorun. E, ataklığı gayet güzel. Şehir içerisindeki, e, şehir içerisinde bekleyeceğinizi çok rahat bekledikleriniz çok çok rahat bir şekilde veriyor. Şehir dışındaki mutluluğu motor şanzıman ikilisiyle, çekiş gücüyle de devam edebiliyor. Çünkü şanzıman oranları tamamen şehir içi odaklı tasarlanmış kısa oranları var şanzımanın. Şehir dışındaki mesela otoyol hızlarındaki en büyük handikap da zaten aslına bakarsanız bu şanzıman oranlarından geliyor. beşinci viteste yüz yirmi beş kilometre saat hızla giderken mesela üç bin beş yüz devir çeviriyor motor neredeyse. Ee, tabii ki yüksek bir veri bu. Birazcık arkadan motor sesini duyabiliyorsunuz ama çok gürültülü olmuyor yine de, e, kokpit ve dediğim gibi otoyol sürüşlerinde o kadar da rahatsız edici bir durum yok. Şanzımandan belki birazcık bahsetmem lazım. Yakıt tüketimine geçecektim ama onu da birazcık açmak lazım. Neden tek kavramalı bir şanzımana geçilmiş? Bu şanzımanlar çünkü biraz soru işareti oluşturur. Çok fazla, e, tereddüt vardır. Çok fazla şikayet diyeceğim. Şikayet eden vardır herhalde, e, bu şanzımanlarla ilgili. Vites geçişlerinin yavaş olduğu, çok sarsıntılı olduğu, e, bazen sıkışık trafikte ısındığı gibi durumlar vardır ki bunlar da gerçek. Tek kavramalı şanzıman, otomatikleştirilmiş manuel şanzıman. Bununla ilgili bir video çekmeyi planlıyorum. Umarım, e, bu videodan sonra onu da çekerim ve çok kısa bir süre içerisinde onu da yayınlarım. Yayınlayamazsam diye söyleyeyim, anlatayım. E, çift kavramalı şanzımanlara benzer manuel şanzımandır aslında bu. Otomatik olarak vitesleri değiştirir. Kullanım koşulları vardır. O kullanım koşullarına uyduğunuz sürece mesela vites değişimlerinde hafifçe ayağınızı gazdan çekerseniz alıştıktan sonra çok kolay yaparsınız bunu. Vites geçişleri tamamen sarsıntısız, tamamen hızlı olacaktır. Ee, ve bazı noktalarda da manuel müdahale etmeniz gerekir bu şanzımanlara. İlk dönemlerinde bu tarz şanzımanlar kullanılırken üreticiler önemli hatalar yaptılar. Eğim kalkış yardımcısı yoktu mesela bazı modellerde. O nedenlerle ciddi sıkıntılar yaşayanlar oldu bu tarz şanzımanlarla. Ama e, önemli getirileri var bu şanzımanların. Mesela yakıt tüketimi, hemen oraya bağlarım. Bir önceki i on neslinde Benzinli motorla birlikte dört vitesli tork konvertörlü otomatik şanzıman sunuluyordu ki o şanzıman hem tork konvertörlü olmasıyla hem de dört vites oranının e, çok yeterli olmamasıyla, yani birinci vitesi biraz uzun kalabilir mesela ilk kalkışlardaki ataklık için, dördüncü viteste kısa kalabilir. E, dört vites şanzımanlar o yelpazeyi yeterince sunamazlar size. O da da öyle sorunlar vardı. E, bu şanzımana geçildiğinde hem ağırlık tasarrufu yapmış olmuş e, i on. bin seksen kilogram en ağır i on'un e, ağırlığı, gerçekten de hafif bir otomobil. Yani dokuz yüz kilogramla bin seksen kilogram arasında değişiyor boş ağırlıklar otomobili. Hem de ciddi bir yakıt tasarrufu elde etmiş. bir nokta iki litrelik motor, yeni bir motor aslına bakarsanız. Motor hacmi bile değişik bir önceki nesilde kullanılan bir nokta iki litrelik motora göre. Motordan gelen bir tasarruf potansiyeli var. Şanzımandan gelen tasarruf potansiyeli var. Hafiflikle gelen tasarruf potansiyeli var. Sonuç itibariyle bir litrenin üzerinde her yüz kilometrede tasarruf ediyorsunuz bir önceki i on nesline göre. Şanzıman bu nedenle tercih edilmiş. E, tasarruf edilebilmesi için, tüketimin ve emisyonun düşürülebilmesi için tercih edilmiş. Nedir peki tasarruf? Bu kadar konuştum. E, yirmi yedi kilometre saatlik ortalama hızla, yani bayağı bildiğiniz sıkışık trafikte altı nokta iki litre yüz kilometredeki tüketimim. Hız ortalamasını otuz beş kilometre saat ortalamaya çıkardığımda beş nokta sekize kadar da düşürebildim yakıt tüketimini. Bunlar gerçekten çok çok iyi değerler. Şehir dışı hızlarda o kadar düşmüyor. Bekleyeceğiniz kadar en azından düşmüyor. Hatta hiç düşmüyor. altı litre yüz kilometredeki ortalaması otoyolda. Çünkü yüz yirmi yüz yirmi beş kilometre saat hıza giderken motor o kadar da düşük devir çeviremiyor. Yüksek hızlara çıkıldığında da motor daha çok yoruluyor zaten. Ee, yani sonuçta sınırlı güç çıkışı var. yüz yirmi beş kilometre saatte rüzgarla uğraşmak için e, biraz daha güçlü olması gerek. Biraz daha fazla torka sahip olması gerek motorun. Durumlar böyle, yani otoyol sürüşünde e, beklediğiniz kadar düşük yakıt tüketimi sunmasa da şehir içerisi için, şehir kullanımı için gerçekten güzel tasarruf potansiyeline sahip bir otomobil. Buradan e, sanırım sürüşler, sürüşle ilgili bölümleri bitirdim. Donanımlar, fiyatlar bölümüne geçelim. Donanımla ilgili bilmeniz gereken en önemli şey, belki de tek şey. Bazı donanımda ve orta donanımda yan ve perde hava yastıkları sunulmuyor. Sadece Elite isimli donanımda sunuluyor yan ve perde hava yastıkları. Böylesi küçük bir otomobilde yan ve perde hava yastıkları işinize çok yarayabilir. Varlığınızın devam etmesi belki önemlidir. Belki e, dünyaya katkınız bulunuyordur. Sevenleriniz vardır. O nedenle de elit donanımı tercih edin derim. Elit donanımdan başkasına bakmayın derim. Diğer donanımlar konusunda öyle çok bir e, enteresan durum yok. Başta da söylediğim gibi buradaki ekran e, bazı donanım dışında standart olarak sunuluyor. Enteresandır. Tüm i on'larda far sensörü mesela sunuluyor. Otomatik olarak farları yanıyor. Otomatik klima mesela yok donanımında. E, ya da Bütün camlar otomatik değil mesela. Elektrikli ama otomatik değil. Yani tek dokunuşta inip tek dokunuşta kalkmıyor. Sadece sürücü camında bu fonksiyon var. Böyle herhalde geçebilirim. Asimetrik katlanabilen arka koltuklar standart donanımda. Bu da güzel bir donanım olacaktır. Kuvvetle muhtemel biraz değişkenlik işinize yarayabilir. Donanımlar konusu böyle. Fiyatlar konusu yüz on sekiz bin liradan başlıyor. bir litrelik benzinli motor, beş vitesli manuel şanzıman ikilisiyle birlikte. Bu içinde bulunduğum versiyon elit donanım seviyesi, çift gövde rengi falan feşmekan derken yüz otuz sekiz bin liraya ulaşıyor fiyatı. yüz otuz sekiz bin liraya giderim, Hyundai i yirmi alırım da diyebilirsiniz aynı showroom'dan. Ee, en basiti. Satın alacağınız Hyundai i yirmi bir nokta dört litrelik atmosferik motora ve dört vitesli otomatik şanzımana sahip olacak. Öncelikle yakıt tüketimi açısından zaten burada gördüklerinizi hayalini bile kuramazsınız. O versiyonda çok rahat bir şekilde her ortamda bundan iki litre, iki buçuk litre, belki üç litre bazı yerlerde daha fazla yakıt tüketecektir her yüz kilometrede. Bunun dışında donanımsal olarak anormal farklılıklar olmasa mesela onda alt hava yastığında satın alamazsınız. Bu bütün pazar için genel olarak böyle. Bu fiyat seviyesindeki, yani yüz otuz sekiz bin liraya alacağınız otomatik şanzımanın özellikle versiyonlarda, e, ciddi donanım feragatlarında bulunmanız gerekebilir güvenlik açısından. Özellikle, e, benim için en önemli olan kısımlar odur. Sizin için de olursa ben de mutlu olurum. Bunun dışında zaten bütün pazarda da zaten alabileceğiniz otomobillerde bu kadar az yakıt tüketimine sahip olmayacaktır. Çoğunlukla atmosferik beslemeli benzinli motorlar ve manuel şanzımanları satın alabiliyorsunuz. Bu fiyat seviyesinde fiyatlar inanılmaz yükselmiş durumda. Sanırım bununla bitirebilirim konuyu. Sonuca bağlayacak olursak Hyundai i on için hazır trafikte bekliyorken arkadan öne doğru güzel kullanışlı bir bagaj, iyi arka koltuk sunumu gerçekten de güzel. dört yetişkin e, rahat rahat seyahat edebilir. Beklediğinizden daha iyisini alabilirsiniz Hyundai i on'un arka koltuklarından. Kokpitte sunulanlar güzel. En azından saklama gözleri açısından böyle yaparsanız tabii ki alabilecekleriniz çok fazla değil. Ee, ve sürüşü gerçekten benim beklediğimden çok çok daha iyi, çok çok daha başarılı. Pek çok küçük sınıf üyesinden daha iyi sürüşe sahip bir otomobil ve bunun yanında, e, bununla birlikte tasarruflu, pratik ve, e, strese sokmayan bir sürüşe sahip sizi. Böyle baktığınızda da tam hedefi on ikiden vurmuş diyebiliriz ama bizim şartlarımız altında aynı fiyata gidip daha üst sınıfları almayı tercih edebilirsiniz. Bunun için de kimseyi yargılayamam. Sonuçta devlet otomobil satın alanları kolay vergi kaynağı olarak, kolay, e, vergi tahsilatı kaynağı olarak görüyor. Ve otomobili de lüks olarak nitelemekten vazgeçmiyor. Bu devlet politikası ve çoğumuzun tek atımlık şansı var. O tek atımlık şans da olabildiğince esnek kullanmak istiyoruz. Aslına bakarsanız bu vergilendirmeleri çıkarsak, satın alma gücümüze göre otomobil bu kadar ulaşılmaz olmasa bir, e, kompakt S U V'u sadece işten eve gitmek için, evden işe gitmek için kullanmak, Everest'e çıkarken canım sıkılırsa diye yanınıza kitap almaya benzer. Yani böyle hedef odaklı bir otomobilde satın alabilirsiniz bazılarınız ama dediğim gibi kimseyi yargılamıyorum bu konuda. Herkesin haklı nedenleri var.
Durum böyledir. Ee, otomobille ilgili sanırım bir sonraki videoda umarım daha sıklaştırabilirim. Umarım kısa sürede düzenli hale getirebilirim. Bu videoları artık biraz yavaş, daha normalleşmeye doğru gidiyoruz. Ee, bu da herhalde daha fazla firmanın test otomobili programlarına geri döneceğini gösterir. Yakın zamanda umarım bunu başarabilirim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi bakın kendinize. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, sıhhatle kalın. Bütün bu e, saçma durumları sağ salim atlatalım ve normal hayatımıza geri dönelim umarım. Bakalım ne zaman olacak o da. İyi bakın kendinize.